Suratına kapıyorum.
I like him already.
Yeah, you would. You heard what he said. We can't turn him over to the company.
Adamı şirkete teslim edemeyiz abi.
That's not our call to make.
Öldürüyorlarmış adamı.
That's Mikhail's call.
Ona biz karar veremeyiz kardeş. Ona Mikhail karar verir.
I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location.
Ben şu bilgisayara bir bakayım da adamın yerini bulabilecek miyiz bakalım.
This'll take some time. Look around, see if you can find anything useful.
Bu arada yani heriflerin yanından biz kaçtık. Kral sakin sakin yürüyerek geldi. Demek ki Licker, Picker her şeyi öldürdü herif. Helal olsun be. Ben bu gözlüklü zenci ilk ölür zannetmiştim ama ölmedi. Delikanlı çocukmuş. Kesin gider diyordum yani. Kesin diyordum hani. Grenade. Aha. Ya bu koca kutudan bir değil iki mermi çıksa keşke ya. Hadi sağdaki soldaki dandik kutuları anladım da. Arkley dağlarında Umbrella Corporation'a ait bir mülkte gerçekleşen olay. Alpha ekibini gönderdik. Ses gelmedi. Bravo ekibini gönderdik. Stars ekibinden sadece 5 kişi hayatta kaldı. T virüsü orada kullandıklarını öğrendik. Ama bütün şey yandığı için daha fazla araştırma yapamadık.
Is that Jill in the front row?
İlk sıradaki Jill mi? Tabii. Stars. Ha, kırmızı çiçek. Hocam bitti mi senin işin? Bitmedi. Biz bir çıkıp etrafa bakalım o zaman.
Yeah, what's up?
Alo?
Derailed?
Nerede?
Was anyone hurt?
Araba mı çarpmış?
Jill?
Jill mi abi?
Shit.
Abi dur bir dakika arayacağım. Ha.
Wait, what?
Nerede? Hangi hastane?
Jill! Jill, what happened?
Araba mı çarpmış? Söylesene kızım.
Jill, come in!
Çıldırtma beni. Alo.
T, I gotta go.
T gitmem lazım abi. Jill'e bir şey olmuş abi. Tamam brom git. Ortalık karıştı. Birkaç dakika önce metro tünelleri. Sen maşallah ne kadar kıyafeti bile yırtılmayacak derecede sağlam bir kızsın ya. Sana helali hoş olsun be. Hey maşallah be.
Am I the only one who made it? Oh.
Sadece ben mi hayatta kaldım? Bence sen süper insan çıkacaksın ya işin sonunda. Şey çıkmasın ha. Bak ciddi şüpheleniyorum şu anda. Jill Umbrella Corporation'ın yaptığı başka bir deneyin sonucu çıkabilir mi? Hani şey gibi. Abi bir sürü deney yaptık.
Carlos? Come in. Carlos?
Carlos, alo. Alo. Carlos.
Damn it. I guess I'm out of range.
Çekmiyor. Ha, boss fight geliyor. Şey çıkacak bence. İşte T virüsü adama enjekte ettik. Zombi oldu. T virüsü madama enjekte ettik. Bilmem ne oldu. <clears throat> En son kaslıya enjekte ettik. Nemesis oldu. <clears throat> Ama o da çirkin çirkin oldu. Sonradan dedik ki bari Jill'e enjekte edelim. İşte Jill'in annesine enjekte ettik. Hamdolsun o kaliteli bir şey oldu en sonunda. Böyle bir şey çıkacak herhalde. Deneymiş Jill. O da şeyden söylüyorum ya, bu Resident Evil'ın filmleri var ya, başroldeki kız deney plus deney, aşırı epik insanüstü human something wow falan bir şey çıkıyor. Bunun hikayesini oradan mı esinlendiler acaba? Çünkü hiç olacak gibi değiliz arkadaşlar. Hatta şey gibi gözüküyor biraz. <clears throat> Nemesis'i falan bizi de test etmek için göndermişler gibi gözüküyor yani. Abi sen bunu öldürme. Mesela kafasını falan tutunca böyle tek hamleyle kafası kıt diye ezme. Mesela at bakalım. Ne yapıyor? Tamam abi. Ben öldürüyormuş gibi yaparım onu, anlamaz. Tamam kardeşim, aynen öyle. Vallahi öyle çıkacak herhalde. Ya hadi arkadaşlar hadi ya. Hala gev gev zombi çıkıyor oradan buradan. Wow wow. Öf. Really bro? Oha, kaç zombi var oğlum burada? Uğraşılmaz. Kusura bakmayın, kıymetli bombalarımı sizin için harcayamam. Bu bombaların arkasında bir fikir var.
Walker's still alive. I can't stay here.
Ve bu fikirler Nemesis'e işlemez. Şu çiçekleri de koparıp yeseydik bir healing'imiz yok muydu ya? Aç kapıyı. Hah. Bunları da kombine edelim.
Geliyor hala oradan. Yandım Allah. Yandım, yok mu bir su veren? Şlops.
Bitch can't even swim.
Lanet olsun, sürtük yüzemiyor bile ha. Senin ağzın ne kadar bozuk be kızım.
Carlos, respond.
Hiç yakışıyor mu?
Yeah, what's up?
Carlos. Yavrum nasılsın?
We didn't make it. The train derailed.
Olmadı ya, tren patladı.
Was anyone hurt?
Patladı mı? Nasıl oldu ya?
Everybody's dead. Mikhail,
Herkes öldü. Mikhail falan herkes. Kaka.
Nikolai left us to die.
Nikolas bizi ölüme bıraktı orada, biliyor musun? Ne yaptı?
What the fuck?
Ölüme bıraktı abi bizi. Bir dakika. Seks var galiba. Aha. Oha, daha da geliyor.
Jill, what happened?
O bu büyümüş lan.
Jill, come in!
O mu durduracak oğlum? Aa, durdurdu. Ah, orayı geçemez. Vallahi geçemedi. İyi be. Kafa yani demir levhaya karşı hassasiyeti olduğunu öğrendik yaratığın. Ya nasıl sen öldüremiyorsun bu kızı artık? Hadi, inandırıcı değil buralar. Yapma Allah aşkına, ölür be. Ya hadi be. Bu nedir abi? Şuna bak ya. Şuna bak şuna. Al. Bakar bakar beni hatırlarsın ha. Ne oldu köpek? Kurudun kaldın. Grenade launcher'la geziyorum artık. Dersimi aldım. Eskiden olsa el tabancasıyla ateş ederdim sana. Delikanlılık olsun diye. Ama işte o günler geçti. O günler geçti. O Jill artık yok. Kardeşim sen de hiç bana mısın demiyorsun ama yani ha. Bunu ne yapacağız? Sırtında tüp de yok bu sefer. Al. Bir sarsıl oğlum, bir tepki ver lan, kötü oldum de. Neyse şu yeşil çiçeği alayım bari. Abi nereye gidiyorsun? Ha, tamam. Ne yapacağını şaşırdı. O da panik. Ya ben 20 metrelik adamım, nasıl öldüremiyorum bu çocuğu? Dur bari random artık koşayım. O da panikledi arkadaşlar. Ne yapacağını bilemiyor. Al bakalım ha. Tadına bak ha. Oha. Ne oldu, ben öldüm mü? Ölmedim de. Ama bir tane healing'imiz var.
Öğren de gel. Buna dodge derler koçum. Gerçekten kapasitesiz bir yaratıksın ya sen. Cidden beceriksizsin ha. Rolleri değişsek ben seni saniyesinde bitiririm bu arada. Dua et bombe kalmadı elimde ama şu rafta bombe gördüm. Şimdi bombe alacağım sana. Aa, arkamdaymışsın. Ne yapıyorsun hacı? Bence cidden bu yaratığı bizi test etsin diye göndermişler ya. Bu arada Jill'in patlamalardan hasar aldığına da dikkat çekmek istiyorum. Patlamadan da hasar almıyoruz. Umurumuzda değil hiçbir şey. Kralı gelsin yani. Acaba bu ölecek mi böyle ya? Hayda. Böyle mi olduk şimdi abi?
It's like some kind of animal.
Hayvan gibi bir şey oldu bu diyor. Sen hayvan ettin sen. Delirttin çocuğu, delirttin. Delirttin, ne vardı? Nereye koşuyor acaba? Nemesis. Nemesis gel oğlum. Al bakayım.
You're about to take a nasty fall.
Hadi. Fena geliyor diyor. Yes. Bunun da mermisi bitti. Kolay gelsin. Mermi var mı? Var. Oha. Abicim mermi alırken ama Nemesis bile dokunmaz. Hasar alacak mı acaba ya? Koşuyor. Koş bakalım koca popolu. O da heyecanlandı.
Gotta find a way to stop it.
O da heyecanlandı. Uzun zamandır köpeğiyle görüşmeyen askerler böyle askerden döndü köpekleri heyecanlanıyor bir an, ne yapacağını bilemiyor. Nemesis gel oğlum. Gel oğlum. Gel gel gel. Koşturma koşturma evin içinde. Bak nasıl sevindi görüyor musun? Vallahi sevindi. Wow! Şakası bile kötü. Nemesis'le şaka olmaz dendi az önce bize. Ha? Abi hiç bana mısın demiyor ya. Ne yapıyorsun hacı?
Aa lan yanımızda bıçak yok. Bu kutuları kıramayacağız galiba. Oha, burada depoyla.
I need to stop it in its tracks.
Okey. Gel gel. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel bebiçim böyle. Gel. Gel, annen sana terlik pabuç alacak. Gel. Gel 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 gel.
Come on, you freak.
Mehmet Berk Aras ikinci ayında hoş gelmiş.